Sevgili arkadaşlar, İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku dersinin 5. programında konumuz derhal fesih ya da diğer adıyla bildirimsiz fesih. İş sözleşmesinin derhal feshine imkan veren haklı sebebin ortaya çıkması halinde sözleşme kendiliğinden sona ermez. İş sözleşmesini sona erdirmesi gereken tarafın fesih bildiriminde bulunması gerekir. Yani derhal fesih, taraflardan birinin iş sözleşmesine haklı nedenlerle önceden bildirimde bulunmadan derhal sona erdirmesidir.
Merhaba.
Merhaba.
Sağlık nedenlerimden dolayı iş sözleşmemin derhal fesih yoluyla son verilmesini istiyorum ben.
Tamam.
Evet, bugünkü konumuz iş ilişkisinin sona ermesinin yollarından biri olan derhal fesih. Süreli feshin aksine derhal fesih hem belirli süreli iş sözleşmelerine hem de belirsiz süreli iş sözleşmelerine uygulanabilir. Hangi durumlarda derhal fesih uygulanacağı İş Kanunu'nda açıkça belirtilir. Derhal fesih sebepleri işçi açısından İş Kanunu'nun 24. maddesinde, işveren açısından da 25. maddesinde düzenlenmiştir. İş Kanunu madde 24'te düzenlenen derhal fesih sebepleri ortaya çıktığında iş sözleşmesinin süresinin bitimi beklenmeden veya bildirim sürelerine uymadan sözleşme derhal sonlandırılabilir. Peki nedir bu sebepler? İşçi açısından derhal fesih sebepleri, sağlık sebepleri, ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzerleriyle zorlayıcı sebepler olmak üzere 3 grupta toplanır. Bu sebeplerin ayrıntıları İş Kanunu'nda ele alınmıştır. İlk olarak sağlık sebeplerini açıklayalım. Ama öncesinde bir örnek olayımız var, izleyelim.
Peki sen ne yaptın işi?
Ya ne yapayım? Aslında olumlu bir gelişme var biliyor musun?
Hadi ya.
Evet aynen. Ya notere gittim ve derhal fesih hakkımı kullandım.
Sen zaten bu iş sözleşmesini imzalarken sağlığının bozulacağını bilmiyor muydun?
Haklısın öyle.
Selim haklı görünüyor ama Emel'in yaptığı uyarıda da haklılık payı var gibi. İş sözleşmesinin konusu olan işin yapılması, işin niteliğinden doğan bir sebeple işçinin sağlığı ve yaşayışı için tehlikeli olursa, işçi iş sözleşmesini derhal fesih ile sona erdirebilir. Bu maddeye göre iş sözleşmesi yapıldıktan sonra bu işin yapılması, işçinin sağlığı ve yaşayışı açısından bir tehlike oluşturduğunda, işçi bu maddeye dayanarak iş sözleşmesini feshedebilir. Ancak bir dinamit fabrikasında çalışmaya başlayan işçi, daha sonra bu işin sağlığı ve yaşayışı için tehlikeli olduğunu ileri sürerek iş sözleşmesini feshedemez. Sağlık sebepleri altında düzenlenen bir diğer durum da işçinin doğrudan doğruya buluşup görüştüğü işveren ya da başka bir işçinin bulaşıcı bir hastalığa yakalanması halidir. İşçinin iş yerinde görüştüğü kişinin işiyle bağdaşmayan bir hastalığa yakalanması durumu da aynı şekilde değerlendirilebilir. Kanun bu durumda da işçiye iş sözleşmesini fesih hakkını vermektedir. Buradaki amaç işçiyi bulaşıcı bir hastalığın tehdidinden kurtararak rahat bir şekilde çalışmasını sağlamaktır. Anlattıklarımıza bakarak Selim'in hatalı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü çalışma koşullarını ve sonuçlarını bilerek girdiği işinden kendisini olumsuz etkiliyor diye ayrılması çok da hukuka uygun değil. Belki de konuşmayı tam olarak dinlemediğimiz için böyle düşünüyor olabiliriz. Kim bilir? Selim ve Emel'e tekrar kulak verelim. Bakalım ne anlatıyorlar.
Tamam canım, sıkma canını bu kadar. Sonunda ölüm yok ya.
Ya sıkma canını, olmuyor işte bak canım benim. Ben üretimi denetlemek üzere işe alındım. Yani bana bu şekilde çalışma yeri gösterildi. Sonra beni tutup nereye verdiler biliyor musun? Üretim atölyesine.
Yapma ya. Bak ben bunu bilmiyordum.
Öyle işte.
Bu konuşmayı duyduktan sonra hala Selim'in hukuka uygun olmayan bir iş yaptığını söylemek mümkün değil. Selim derhal fesih nedenlerinden bir diğeri olan ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzeri durumlara dayanarak da derhal feshe gidebilirmiş. Çünkü işveren tarafından yanıltılmış ya da kandırılmış. İş Kanunu madde 24'e 2'de düzenlenen ahlak ve iyi niyete uymayan haller şunlardır. İşverenin iş sözleşmesi yapıldığı zaman sözleşmenin esaslı noktalarından biri hakkında yanlış vasıflar, şartlar göstermesi veya gerçeğe uygun olmayan bilgiler vererek işçiyi yanıltması ahlak ve iyi niyete uymayan hallerden ilkidir. Böyle bir durum işçiye derhal fesih hakkı verir. İşverenin işçi veya aile üyelerinden birinin şeref ve namusuna dokunacak şekilde sözler söylemesi, davranışlarda bulunması veya işçiye cinsel tacizde bulunması da ahlak ve iyi niyete uymayan bir diğer haldir.
Ahlak ve iyi niyete uymayan diğer bir hal ise işverenin işçiye ve aile üyelerinden birine karşı sataşması, gözdağı vermesi, kanuna karşı davranışa özendirmesi, kışkırtması, sürüklemesi, işçiye veya aile üyelerinden birine karşı hapsi gerektiren bir suç işlemesi ya da işçi hakkında şeref ve haysiyet kırıcı asılsız isnat ve ithamlarda bulunmasıdır. İşçi böyle bir durumda iş sözleşmesini derhal sona erdirebilir. İşçinin başka bir işçi veya üçüncü kişiler tarafından iş yerinde cinsel tacize uğraması ve bu durumu işverene bildirmesine rağmen gerekli önlemlerin alınmaması da ahlak ve iyi niyete uymayan bir diğer haldir. İşçi böyle bir durumda da iş sözleşmesini derhal fesih ile sona erdirebilir. Ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller sadece bunlarla sınırlı değildir. Ama Selim'in yaşadığı bir sıkıntı daha var sanırım. Gelin Selim ve Emel'in konuşmalarına kulak verelim.
Ben öyle çabuk pes edecek biri değilim, bilirsin.
Evet.
Ama bu işveren benim canıma tak dedirtti. Ya doğru dürüst para da vermiyor.
Nasıl yani ya? Maaşını alamadın mı sen?
Ya maaşımı aldım ama 2 aydır fazla çalışma ücretimi bile ödemediler.
Aa.
Evet.
İşveren tarafından işçinin ücreti kanun hükümleri veya sözleşme şartlarına uygun olarak hesap edilmez veya ödenmezse işçi iş sözleşmesini derhal fesih hakkını kullanarak sona erdirebilir. Ayrıca işçi fazla çalışma yaptığı halde fazla çalışma ücretinin kendisine ödenmemesi halinde de iş sözleşmesini derhal sona erdirebilir. Ancak işçi ücretinin unutkanlık sebebiyle ödenmemesi ya da gecikmesi bu kapsamda değerlendirilmez. Kanunda işçi bakımından ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan son bir halde ücretin parça başına veya iş tutarı üzerinden ödenmesi kararlaştırılıp da işveren tarafından işçiye yapabileceği sayı ve tutardan az iş verildiği hallerde ortaya çıkmaktadır. Bu durumda aradaki ücret farkı zaman esasına göre ödenerek işçinin eksik aldığı ücret karşılanmalı ya da çalışma şartları uygulanmalıdır. Aksi durumda işçinin iş sözleşmesini derhal fesih hakkı doğar. İş kanununda işçi açısından derhal fesih sebeplerinin sonuncusu zorlayıcı sebeplerdir. İşçinin çalıştığı iş yerinde bir haftadan fazla bir süreyle işin durmasını gerektirecek zorlayıcı sebepler ortaya çıktığında işçi iş sözleşmesini derhal fesih ile sona erdirebilir. Zorlayıcı sebep önceden öngörülemeyen, yani tahmin edilemeyen, dolayısıyla da önlem alınamayan olaydır. Deprem, su baskını gibi haller zorlayıcı sebebe örnek olarak verilebilir. İşçi yönünden derhal fesih sebeplerinin neler olduğunu örneklerle açıklamaya çalıştık. Şimdi gelelim işveren yönünden derhal fesih sebeplerine.
İşveren de belirli süreli ya da belirsiz süreli iş sözleşmesini bazı haller ortaya çıktığında derhal feshetme hakkına sahiptir. İşveren yönünden derhal fesih sebepleri, sağlık sebepleri, ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzerleri, zorlayıcı sebepler ile gözaltına alınma ve tutuklanma hali olmak üzere 4 grupta ele alınabilir. İlk olarak sağlık sebeplerini ele almaya başlamadan önce örnek olayımızı izleyelim.
İstediğim dosyaları getirdiniz mi?
Evet, buyurun müdür bey, istediğiniz dosyalar.
Ali Atak adlı ustabaşının iş sözleşmesini derhal feshedelim.
Sağlık sorunları nedeniyle devamsızlık yaşadığımız bir elemandı.
Evet, işverenin sağlık sorunları nedeniyle sürekli devamsızlık yapan işçisinin iş sözleşmesini derhal feshetme hakkı vardır. İş Kanunu'nun 25.2 maddesinin A bendi bu konuyu düzenlemektedir. İşçinin kendi kastından veya derli toplu olmayan yaşantısından yahut içkiye düşkünlüğünden doğan bir hastalığa veya sakatlığa uğraması halinde şöyle bir uygulama yapılır. Doğacak devamsızlığın ardı ardına 3 iş gününden veya bir ayda 5 iş gününden fazla olması halinde işveren bu maddeye dayanarak işçinin iş sözleşmesini derhal sona erdirebilir. Bu sebepler dışındaki hastalık, kaza, doğum ve gebelik gibi hallerde işverenin iş sözleşmesini feshetmesi daha ağır koşullara bağlanmıştır. Bu tür durumlarda işçinin iş yerindeki kıdeminin karşılığı olan bildirim süresinin 6 hafta aşılmasından sonra işverenin derhal fesih hakkı doğmaktadır. Sağlığa ilişkin ikinci derhal fesih nedeni işçinin yakalandığı hastalığın tedavi edilemeyecek nitelikte olması ve iş yerindeki çalışmasında sakınca bulunduğunun sağlık kurulunca belirlenmesidir. İş Kanunu'nun 25. maddesinde sağlık sebepleri dışında ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller de düzenlenmiştir. Örneğimizdeki iş yerine geri dönelim ve Neşe Hanım ile Müdür Bey'in konuşmalarına kulak verelim.
İş görüşmesinde 3 yıl bizim Necmi'nin şirketinde ustabaşılık yaptığını söylemişti. Hatta referans mektubu da getirmişti.
Evet, o referans mektubu hala dosyada var.
İşin aslı öyle değilmiş. Evraklar sahte, anlatılanlar yalanmış. Dün Necmi'den öğrendim.
Anlaşılan işçi Ali Atak ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan davranışlarda bulunmuştur. Böyle bir durumda işveren işçiyle yaptığı iş sözleşmesini derhal feshetme hakkına sahiptir. Ahlak ve iyi niyete uymayan hallerden ilki, iş sözleşmesinin yapıldığı sırada gerekli vasıflar ve şartlar kendisinde bulunmadığı halde bunların kendisinde bulunduğunu ileri sürerek yahut gerçeğe uygun olmayan bilgiler veya sözler söyleyerek işçinin işvereni yanıltmasıdır. Örneğin askerliğini yapmadığı halde işçinin askerliğini yaptığını söylemesi, bilgisayar kullanamadığı halde bilgisayar kullanabildiğini söyleyerek işvereni yanıltması halinde işveren bu maddeye dayanarak işçinin iş sözleşmesini derhal sona erdirebilir. Ahlak ve iyi niyete uymayan bir diğer hal, işçinin işveren ya da işverenin aile üyelerinden birinin şeref ve namusuna dokunacak sözler söylemesi veya davranışlarda bulunması yahut işveren hakkında şeref ve haysiyet kırıcı asılsız ihbar ve isnatlarda bulunmasıdır. Bu durumda da işveren işçinin iş sözleşmesini derhal sona erdirebilir. Ahlak ve iyi niyete uymayan bir diğer hal ise işçinin işverenin başka bir işçisine cinsel tacizde bulunmasıdır. İşveren cinsel tacizde bulunan işçinin iş sözleşmesini derhal fesih ile sona erdirebilir. Ahlak ve iyi niyete uymayan bir diğer hal de işçinin işverene veya aile üyelerinden birine yahut işverenin başka bir işçisine sataşması, işçinin iş yerinde alkol ve uyuşturucu madde kullanması ya da bu maddeleri kullanmış olarak iş yerine gelmesidir. İşveren bu tür davranışlarda bulunan işçinin iş sözleşmesini derhal fesih ile sona erdirebilir. Ahlak ve iyi niyete uymayan bir diğer hal ise işçinin işverenin güvenini kötüye kullanmak, hırsızlık yapmak, işverenin meslek sırlarını ortaya atmak gibi doğruluk ve bağlılığa uymayan davranışlarda bulunmasıdır. Böyle durumlarda da işverenin işçinin iş sözleşmesini derhal sona erdirme hakkı vardır. İşçi bu davranışları ile iş sözleşmesinden doğan sadakat borcuna aykırı hareket etmiş olmaktadır. İşçinin iş yerinde 7 günden fazla hapisle cezalandırılan ve cezası ertelenmeyen bir suç işlemesi de ahlak ve iyi niyete uymayan bir diğer haldir. İşveren böyle bir durumda işçinin iş sözleşmesini derhal fesih ile sona erdirebilir. Ancak işçinin bu suçu mutlaka iş yerinde işlemesi ve cezasının ertelenmemesi gereklidir. Ahlak ve iyi niyete uymayan bir diğer hal ise işçinin işverenden izin almadan veya haklı bir sebebe dayanmadan ardı ardına 2 iş günü veya bir ay içinde 2 defa herhangi bir tatil gününden sonraki iş günü yahut bir ayda 3 iş günü işine devam etmemesi halidir.
İşveren böyle bir durumda da işçinin iş sözleşmesini derhal sona erdirebilir. İşçinin yapmakla ödevli bulunduğu görevleri kendisine hatırlatıldığı halde yapmaması da işveren açısından bir diğer derhal fesih sebebidir. İşverenin işçiyi istihdam etmesinin amacı bir işin yapılmasıdır. Dolayısıyla işçi iş sözleşmesiyle üstlendiği iş kendisine hatırlatıldığı halde yapmamakta ısrar ediyorsa işveren işçinin iş sözleşmesini derhal sona erdirebilir. Burada işçiye yapılacak hatırlatmaların yazılı olarak yapılmasının işverene ispat kolaylığı sağlayacağı unutulmamalıdır. Ahlak ve iyi niyete uymayan bir diğer hal ise işçinin kendi isteği veya savsaması yüzünden işin güvenliğini tehlikeye düşürmesi, işverenin malı olan veya malı olmayıp da eli altında bulunan makineleri, tesisatı veya başka eşya ve maddeleri 30 günlük ücretiyle ödeyemeyecek hasara uğratmasıdır. İşveren böyle bir durumda işçinin iş sözleşmesini derhal sona erdirebilir. İş kanununda işveren açısından düzenlenen derhal fesih sebeplerinden üçüncüsü zorlayıcı sebeplerdir. İşçiyi iş yerinde bir haftadan fazla süreyle çalışmaktan alıkoyan bir zorlayıcı sebebin ortaya çıkması halinde işveren işçinin iş sözleşmesini derhal fesih ile sona erdirebilir. Bu hükümde işçinin şahsına bağlı zorlayıcı sebepler düzenlenmiştir. Su basması, şiddetli kar sebebiyle işe gelememek işçi açısından zorlayıcı sebeplerdir. İş kanununda işveren açısından derhal fesih sebeplerinden sonuncusu gözaltına alınma ve tutuklanmadır. İşçinin gözaltına alınması veya tutuklanması halinde devamsızlığının bildirim sürelerini aşmasından sonra işverenin iş sözleşmesini derhal feshetme hakkı ortaya çıkmaktadır. Peki derhal fesih her zaman uygulanabilir mi? Sorumuzun yanıtına geçmeden önce Neşe Hanım ve Müdür Bey'i izleyelim.
Müdür bey, bu haklı bir gerekçe olabilir ama zamanında derhal feshi gerçekleştirmemiz lazım. Yoksa derhal fesih hakkımızı kullanamayız.
Prosedürü biliyorsun. Bunu hemen uygulayalım.
Tamam.
İş Kanunu madde 24 ve madde 25'te düzenlenen hallerden birinin ortaya çıkması, işçi veya işverene iş sözleşmesini derhal fesih hakkı vermektedir. Bu hakkı kullanıp kullanmamak tarafların iradesine bağlıdır. Kanun burada bu hakkın kullanılmasına ilişkin olarak bir süre sınırlaması getirmiştir. Buna göre İş Kanunu madde 24 ve madde 25'te gösterilen ahlak ve iyi niyete uymayan hallere dayanarak yapılan fesihlerde taraflardan birinin bu çeşit davranışlarda bulunduğunu diğer tarafın öğrendiği günden başlayarak 6 iş günü geçtikten sonra ve her halde fiilin olmasından itibaren bir yıl geçtikten sonra kullanamazlar.
İş Kanunu madde 25'e dayanarak derhal fesih yapan işverene karşı işçi, feshin madde 25'te düzenlenen sebeplere uygun olmadığı iddiası ile İş Kanunu'ndaki hükümler çerçevesinde yargı yoluna başvurabilir. Bu şekilde iş sözleşmesinin geçerli bir sebep olmaksızın feshedildiğini iddia eden işçi, mahkemede dava açarak işe iadesini isteyebilir. Sevgili arkadaşlar, bu programda derhal fesih konusunu çeşitli yönleriyle ele almaya çalıştık. Sendikaları ele alacağımız bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın.